Rum ve Türk toplumları arasında bin dokuz yüz yetmiş dört yılına kadar siyasi herhangi bir sınırın görülmediği Kıbrıs Adası'nda neler oldu da dünyada eşi olmayan bu tampon bölge kuruldu? Bunu öğrenmek için Kıbrıs Adası'nın tarihine kısa bir yolculuk yapmamız gerek. Kıbrıs'ın Türk hakimiyetinden çıkış hikayesi Osmanlı Devleti'nin doksan üç Harbi'nde Ruslara yenilmesiyle başladı. Güç kaybeden Osmanlı, güçlenen Rusya'ya güneyin sıcak denizinde toprak vermek istemiyordu. Bunu fırsat bilen İngilizler Osmanlı'ya Kıbrıs'ı yönetmeyi teklif etti. Böylece Ruslar oraya göz koyamayacaklardı. bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılında imzalanan Kıbrıs Sözleşmesi ile ada Birleşik Krallık'a kiralandı. Böylece Kıbrıs Osmanlı toprağı olarak kalacak ama İngilizler tarafından yönetilecekti. otuz altı yıl sonra Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Almanya'nın tarafını seçince İngiltere adayı ilhak etti. Lozan Antlaşması'yla da Kıbrıs resmen Birleşik Krallığın bir deniz aşırı toprağı oldu. İngiliz hakimiyetinden rahatsız olan Rum halkı bin dokuz yüz otuz birde bir ayaklanma başlattı. Ayaklanmayı bastıran İngilizler Rum ve Türk halkı üzerinde daha baskıcı bir politika izledi. Rumlar Enosis'i, yani adanın bir Yunanistan şehri olmasını istiyordu. Rum Ortodoks Kilisesi bin dokuz yüz elli yılında Türk toplumunun boykot ettiği bir referandum düzenledi. Rumların yüzde doksanı Yunanistan'a katılmayı seçti. Ancak İngilizler referandumu tanımamıştı. Buna karşılık Rumlar İngilizleri adadan çıkarmak için silahlanmaya başladı. Birleşik Krallık silahlanma sonrasında adayı yönetmekte zorlanmaya başladı. bin dokuz yüz elli dokuz yılında Birleşik Krallık, Türkiye ve Yunanistan arasında bağımsız bir Kıbrıs Cumhuriyeti ve anayasasını onaylayan Zürih ve Londra Antlaşmaları imzalandı. Sonunda İngilizler iki askeri bölge haricinde adayı terk etti ve bin dokuz yüz altmış yılında Kıbrıs Cumhuriyeti resmen kuruldu. Bağımsız bir devletin kurulması adaya barışı getirmedi. Rumların sıradaki hedefi ise Türkleri adadan çıkarmaktı. Rumların bu emeli daha sonra yıllarca sürecek olan sistematik bir katliama dönüştü. bin dokuz yüz altmış üç yılında yaşanan Kanlı Noel olaylarından sonra Türkler Kıbrıs Cumhuriyeti yönetiminden ayrılarak Kıbrıs Geçici Türk Yönetimini kurdular. Daha önce silahlanan EOKA militanları ve Enosis yanlısı aşırı milliyetçi Rumlar bin dokuz yüz yetmiş dört yılında bazı Yunan subaylarının desteğiyle ülkede darbe yaparak iktidarı ele geçirdi. Darbeyle birlikte Türklere yapılan zulüm zirve yaptı. Darbeden yalnızca beş gün sonra Türkiye Cumhuriyeti garantör ülke olarak ve Zürih ve Londra Antlaşmalarının ilgili maddelerine dayanarak Kıbrıs Türklerine uygulanan zulmü sonlandırmak üzere ilk barış harekatını başlattı.
Türk Silahlı Kuvvetleri ateş açılmadıkça ateş etmeyeceklerdir. Savaş için değil, barış için Kıbrıs'tadırlar. Kıbrıs'ı istila için değil, zorbaca bir istilaya son vermek için Kıbrıs'tadırlar.
İlk harekatın sonunda anlaşma sağlanamaması ve Rumların bazı Türk köylerinde soykırıma devam ettiği yönünde bilgilerin gelmesi üzerine on dört Ağustos bin dokuz yüz yetmiş dörtte Ayşe tatile çıkarıldı ve ikinci harekat başlatıldı. Her iki harekatın ardından Türk ordusu adanın kuzeyinde yüzde otuz sekizlik bir bölgeyi ele geçirdi. Adada yayılmış bir şekilde yaşayan Türkler kuzeye, Rumlar ise güneye göçtüler.
Birleşmiş Milletler Kıbrıs Barış Gücü, iki milleti birbirinden ayıracak normal bir sınırın güvenli olmayacağı kanaatindeydi. Harekatların son günü olan on altı Ağustos'ta Türkiye tarafından ara bölge, Birleşmiş Milletler tarafından ise tampon bölge veya yeşil hat olarak adlandırılan bir bölge oluşturuldu. Birleşmiş Milletler Kıbrıs Barış Gücü bu bölgedeki görevlerini günümüzde de sürdürmektedir. Bu ara bölge iki taraf arasındaki tek sınır değil. Birleşik Krallığın Dikelya şehrindeki iki askeri üssü birbirine bağlayan bu yol, Türkler ve Rumlar arasındaki sınırın bir bölümünü teşkil ediyor. Sınırların tamamen çizilmesiyle bin dokuz yüz altmış üç yılında kurulan Kıbrıs Geçici Türk Yönetimi'nin yerine bir Ekim bin dokuz yüz yetmiş dörtte Otonom Kıbrıs Türk Yönetimi, onun yerine de on üç Şubat bin dokuz yüz yetmiş beşte Kıbrıs Türk Federe Devleti ve nihayetinde de on beş Kasım bin dokuz yüz seksen üçte Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kuruldu. Bu yönetimlerin hiçbiri ülkemiz haricindeki bir ülke tarafından tanınmamış olsa da Kıbrıs Barış Harekatı adadaki Türk toplumuna yaşatılan zulüm ve katliamı sonlandırmıştır. Türkiye Cumhuriyeti günümüzde hala Kıbrıs Türklerinin garantörlüğünü yürütmektedir.